Evet, KUBİLAY UNITED Ufuk Gücü maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz o gün. O gün sıyrılmak istiyor Osman. Kaptı orada topu. Tellerde Osman'ın müdahalesi faul. Ersan'a bıraktılar şimdi, Ersan sağına çekti, mükemmel vurdu. Az farkla dışarıda. Mehmetcan sıyrılmak istiyor. Top hala Mehmetcan'da. Şimdi Erkan çaldı topu. Erkan'ın ayağında bir tekme var orada sayın seyirciler. Faul. Murat kullanacak serbest vuruşu. Hakem işareti verdi. Murat yerden vurdu. Kaleci tek hamlede kontrol etti. Hemen verdi yine yerden o gün. O gün ortaya verdi Hasan. Mehmet. Güzel paslaşmalar. Hasan vurdu. Mükemmel bir kurtarış. İkinci pozisyon ve gol. Özgür'ün golü sayın seyirciler. 1-0 oldu durum. Tebrik ediyoruz. Ufuk Gücü 1-0 önde. O gün Mehmet. Hasan. Tekrardan Mehmet. O gün. O gün bize de fake attı burada. Top hala o günde. Ortaya Hasan. Hasan iki kişinin arasında kaybetti topu Murat. Murat da top hala. Murat'ın pası hatalı. Mehmet. İçeriye güzel top Hasan. Dar açıdan vurdu. Güzel bir kurtarış. Defansın uzaklaştırması lazım. Eyüp'te top. O gün. Mehmet'ten Ersan'a. Uzun süredir hücum ediyor Ufuk Gücü. Faul. Topun gerisine Hasan kaldı yine. Vurdu dışarıda. Mehmetcan yakın kullandı serbest vuruşu Serhat. Önde pres var Serhat'tan, riskli hareketler, kaptı topu Ufuk Gücü, Hasan vurdu dışarıda. O gün taşıyor topu. O gün uzun gönderdi. Ersan. Ersan terse verdi Eyüpcan. Eyüpcan biraz ayağından açtı. Eyüpcan'ın müdahalesi faul. Mehmetcan kaptırdı topu Özgür. Murat içeriye doğru kaldırdı. Şimdi Ersan. Tellerde mücadele var.
Orada 3 kişi birbirine girdi resmen. Ersan süratli. Sağ tarafa Hasan. Hasan vurdu dışarıda. Özgür. Ersan. Ersan kaçırdı topu ayağından. Erkan'la sıyrılamadı. Şimdi Mehmet'te top. Murat girdi araya. Erkan. Erkan içeriye doğru iyi düşündü. Murat göğsüyle almıştı orada. Korner. Ersan kaleli karşı karşıya vurdu. Güzel bir kurtarış. Bir anda top önünde kaldı. Şimdi Mehmetcan. Erkan. Gönderdi içeriye doğru. Ogün. Ogün taşıyor yine topu rakip yarı alana. Serhat girdi araya, araya doğru çok iyi pas. Murat. Yetişemedi orada. Top hala Murat'ta. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Ogün. Eyüpcan. Tekrardan Ogün. Ersan. Ersan çok iyi sıyrıldı. Ersan da top hala. Vurmadı şimdi, bıraktı Hasan. Hasan da çok iyi sıyrıldı, vurdu. Defanstan kritik müdahale orada Ersan ve Hasan ikilisi gerçekten etkili olmaya başladı Ufuk gücünde. Şimdi Ersan, tekrardan Hasan. Faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Açı oldukça dar ama tehlikeli olunabilecek bir pozisyon. Hakem şimdi işareti verdi. Ersan ayağının dışıyla vurdu dışarıda. Erkan. Erkan soluna çekti. Murat. Hüseyin. Mehmetcan. Mehmetcan sıyrılmak istiyor. Bir diğer Mehmet girdi araya. Hüseyin girdi yine orada kademeye Murat. Tekrardan Mehmetcan. Vurdu uzaklardan. Kapattılar önünü. Hasan vücudunu koydu orada 3 kişinin arasında. Orada mücadele devam ediyor. Araya doğru iki kişi birbirine girdi. Ersan kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol. Ersan'ın golü. 2-0 oldu sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Hüseyin. Eyüpcan çaldı topu. Şimdi Ogün. Mehmet. Tekrardan Ogün. Ogün sıyrıldı. Erkan çaldı topu sayın seyirciler. Erkan vurdu dışarıda. Eyüpcan. Eyüpcan kaybetmedi topu. Şimdi Mehmet. Ogün. Tekrardan Mehmet.
Mehmet taşıyor topu. Ersan. Ogün. Ogün vurdu. Orada Murat'ın müdahalesi var. Top yükseldi. Murat iyi yükseldi orada, vurdu kafayı. Hücumda biraz daha kalabalık olması lazım Kubilay United'ın. Murat'ın müdahalesi faul. Bir şut. Mükemmel bir kurtarış kaleciden. Çok iyi vurdu orada Ogün. Korneri hemen kullandı Eyüpcan. Şimdi Hasan. Tekrardan Eyüpcan. Güzel pas. Özgür. Özgür vurdu ve gol! 3-0 oldu durum sayın seyirciler. Özgür'ün golü. Tebrik ediyoruz. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarıyı Ufuk Gücü 3-0 önde kapattı. İkinci yarıda Kubilay United'ın biraz daha toparlanmasını bekliyoruz. Bakalım nasıl bir ikinci yarı bekliyor bizi. Serbest vuruş kullanacak Ufuk Gücü, topun gerisinde Eyüpcan var, Ersan var. Hakem işareti verdi. Ersan'a bıraktılar. Ersan vurdu. Kendi oyuncu Hasan'dan döndü top. Şimdi Özgür. Mehmet, özür dileriz. Mehmet araya vermek istedi. Hüseyin girdi kademeye. Osman'ın gerisinde kaldı top. Mehmet tekrardan koştu, aldı topu. Ogün. Eyüpcan. Ortaya doğru pas geçmedi. Şimdi Hasan. Mehmet. Ogün. Biraz daha baskılı pres yapması gerekiyor Kubilay United'ın. Hasan. Tekrardan Mehmet. Rahat bir şekilde top çeviriyor şu anda Ufuk Gücü. Mehmet ortaya verdi Eyüpcan. Mehmet. Eyüpcan. Özgür. Tekrardan Eyüpcan. Eyüpcan yine geriye döndü Özgür. O da geriye döndü Hasan. Vurdu uzaklardan dışarıda. Kale vuruşu kullanılacak. Murat. Osman. Erkan'dan Mehmetcan'a. Tekrardan geriye Osman vurdu dışarıda. Güzel tek paslaşmaları orada. Erkan'dan açık alanı. Şimdi içeriye doğru Osman kaleyle karşı karşıya. Çok iyi organize olmuştu. Kubilay United gole çok yaklaşmıştı. Serbest vuruşu Ufuk Gücü kullanacak. Tehlikeli hareket. Mehmet uzun gönderdi içeriye doğru. Murat girdi araya. Top hala Murat'ta. Güzel hareketler Murat'tan, pas hatalı.
Şimdi Özgür. Ortaya Ersan sıyrılmak istedi, olmadı. Murat verdi pasını Serhat. Erkan vücudunu koydu. Erkan durdurdu topu. Sıyrıldı Erkan. Şut pozisyonu arıyor kendine, bıraktı Osman. Osman sahne çekti, vurdu dışarıda. Defansın müdahalesi var. Korner sayın seyirciler. Hasan aldı göğsüyle. Tellerde karambol sürüyor. Erkan çaldı topu. Erkan indi çizgiye gönderdi. Üst direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. %100'lük pozisyon kaçtı sayın seyirciler. Özgür. Terse verdi Eyüpcan. O gün Ersan defansa kadar geldi. Ersan çok iyi sıyrıldı. Çok iyi pas. Hasan. Hasan kaleyle karşı karşıya. Güzel bir kurtarış. Açısını daralttı orada biraz Hasan. Kaleci kurtarmayı başardı. Defans uzaklaştırdı şimdi Kubilay United'da topu ama Ufuk gücünde hala top. Şimdi kaptırdılar orada. Karambol sürüyor. O günün presi sürüyor. Eyüpcan. O da kaybetti topu. Eyüpcan yere düştü. Oyun devam ediyor. Erkan iyi aldı. Erkan taşıyor topu. Erkan vurdu dışarıda. Hasan vuracak. Vurdu dışarıda. Evet, tehlikeli bir nokta diyebiliriz. Erkan var topun gerisinde. Erkan kaldırdı içeriye doğru. Mustafa kaybetti topu. Ersan bomboşta hareketlenmedi. Biraz önüne attı topu Eyüpcan. Kaleci şimdi uzun gönderdi içeriye doğru. Mehmet vurdu kafayı. Eyüpcan. Erkan'la kaldı top. Erkan'ın pası geçmedi. Erkan'a yapılan müdahale faul. Mehmetcan. Mehmetcan vurdu dışarıda. Mehmet. Mehmet uzun gönderdi. Defans müdahale etti şimdi Mustafa. Mustafa taşıyor topu. Osman. Osman geçmek istiyor, olmadı. O gün izin vermedi. Defansta çok iyi bugün. Şimdi eksik yakaladılar yine. Hasan'dan Eyüpcan'a. Eyüpcan pozisyonunu kaybetti ve gol! Tam pozisyonunu kaybetti dedik. Tekrardan kaptı topu, verdi pası Hasan'a. Hasan attı golü. 4-0 oldu durum. Tebrik ediyoruz.
Mehmet. Ersan. Ersan'dan şık hareketler. Eyüp'te şimdi top. Eyüp önünü kapattılar. Pas veremedi kimseye. Döndü geriye Mehmet. O gün uzun gönderdi. Hasan iki kişinin arasında. Avantaj. Hasan vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Eyüpcan. Eyüpcan vurdu. Etten duvar ördüler orada resmen. Şimdi Murat verdi pasını Osman. Osman çalım düşündü. Kaybetti. O gün vurdu. Yine orada defanstan döndü top. Ersan'dan şık hareketler orada. Bir karambol Hasan'ın önünde kaldı ve gol! Ufuk Gücü farkı açmaya devam ediyor. Hasan'ın golü, tebrik ediyoruz. Bir türlü uzaklaştıramadı Kubilay United defansı. Hasan affetmedi yine. O gün. Mehmet. Hasan'la top. Riskli hareketler defansta. Erkan vurdu, direkten döndü. Hasan'ın hatalı pası sonucu Erkan kaleyle karşı karşıya kaldı. Direkten döndü, sert bir şut izledik. Güzel bir şut izledik. Şimdi Ersan. Osman müdahale etti topuna. Osman'la top hala, riskli hareketler. Murat uzaklaştırdı. Şimdi Mustafa. Erkan. Mustafa. O da geriye döndü Serhat. Serhat Mehmetcan'a doğru gönderdi. Mehmet çaldı topu. Mehmet saklıyor topu. Orada mücadele devam ediyor tellerde. Mustafa gönderdi içeriye. İçeriye doğru kaleci. Şimdi Eyüpcan. Çalım yapmak istiyor defanstan çıkarken neredeyse kaybetti topu. Şimdi Ersan'da top. Ersan iyi çekti sağına. Şimdi soluna çekti. Ayağından biraz açtı topu. Erkan'da top. Top hala Erkan'da. Yıkılmadı orada. Bir önceki pozisyonda Ersan'ın arkadan omuz müdahalesi var. Faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Murat vurdu dışarıda. Ersan kaybetmedi topu o gün. Çok rahat artık Ufuk Gücü Spor. Tekrardan o gün. O gün sıyrıldı. Bir çalım daha orada. Solundan attı, sağından geçti. Dar açıdan şut vurdu kaleci. İkinci pozisyon, Hasan oturtamadı topu ayağına. Kalecide kaldı top.
Çok büyük bir hata. Erkan aldı topu. Vurmadı kaleye. Önü boştu aslında. Özgür kaybetmedi topu. O günden araya çok iyi pas. Ersan. Ersan vurdu dışarıda. 6. gole çok yaklaştı Ufuk Gücü. Mustafa. Osman. Osman taşıdı topu. Güzel pas Erkan'dan Osman. Alamadı önüne istediği gibi. Şimdi Hasan bıraktı o gün. O günden mükemmel bir çalım. İkincisi olmadı. Erkan kapattı o gün önünü. Şimdi Osman. Bir önceki pozisyonda orada Osman'a yapılan müdahale faul sayın seyirciler sanırım. Serhat kullanacak serbest vuruşu. Serhat vurdu. Kaleci ikinci hamlede neredeyse kaçırıyordu topu elinden. Şimdi Hasan'da top. Hasan açık alana vermek istedi. Elle müdahale verdi, hakem devam ettiriyor. Ufuk Gücü'nde top hala. Şimdi Eyüpcan. Özgür araya doğru çok iyi pas. Ersan vurdu. Korner, defansın müdahalesi var. Hemen kullanıldı korner. Tekrardan Ersan. Güzel çalımlar orada. Sonrasında Murat topuna müdahale etti. Serhat taşıyor şimdi topu. Hızlı hücum şansı 3'e 2 yakaladılar. Serhat bıraktı Murat. Murat vurdu dışarıda. Eyüpcan. Hasan. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. Hasan geliyor, vurdu. Güzel de vurdu. Güzel bir kurtarış izledik. Osman tek başına. Mehmet aldı topu. Şimdi Hasan. Hasan kaybetmedi topu. Sonrasında düştü yere. Mustafa vurdu ve gol! KUBİLAY United ilk golünü attı sayın seyirciler. Hasan'ın faul itirazları devam ediyor. Hakem verdi golü. Tebrik ediyoruz. Ersan santradan vurdu. Çok iyi vurdu. 90'dan aldı kaleci topu resmen. Eyüpcan kullanacak korneri. Kafa dışarıda. Arif girdi oyuna Ufuk Gücü'nde. Eyüpcan verdi Hasan'a. Hasan vurdu. Kaleci sonrasında direkt ikinci pozisyon Ersan vurdu. Yine kaleci. Hücum devam edecek. Kapattılar Ersan'ın önünü çok iyi. Gole çok yaklaştı Ersan. Şimdi Serhat sürüyor topu. Çetincan'ın pası Erkan. Erkan'dan Çetincan'a bir şut dışarıda. O gün Ersan çok iyi bugün. Ersan sıyrıldı. Ersan'da top hala süratli. Ersan gönderdi içeriye ve gol! Mükemmel bir gol. Golün yarısı Ersan'ın, yarısı Hasan'ın. Tebrik ediyoruz. O gün Hasan. Hasan kaleci. Şimdi Erkan. Etkili geldiler Serhat. Topuk bası düşündü. Hemen Arif orada defansta müdahale etti topa. Osman'la top. Osman sıyrılmak istiyor. Arif'in müdahalesi var. Korner. Korner kullanılacak. Kaleci güzel aldı orada. Şimdi Ersan. Ersan kaybetmedi, top sıyrıldı. Ersan'la top hala. Güzel bir topuk bası. Defansta Murat'tan kritik müdahale orada. Şimdi Mustafa. Güzel pas Erkan. Kafayla indirdi Serhat. Geriye bıraktı tekrardan Mustafa. Mustafa sol ayak vurdu. Güzel bir kurtarış. Kaleci iki hamlede kontrol etti topu. Hemen başlattı yerden Eyüpcan. Osman'dan sıyrılmak istiyor. Osman geçit vermedi orada. Top hala Eyüpcan'da. Arif. O gün arkadan müdahale var o günden faul. Murat gönderdi içeriye doğru. Serhat vurdu kafayı. Kimse yok orada. Eyüpcan kaldırdı. Osman orada resmen iki kişi pestil etti sayın seyirciler. Serbest vuruş kullanacak KUBİLAY UNITED. Çetin kullanacak serbest vuruşu. Vurdu kaleye. Barajdan döndü. Hasan çok iyi gönderdi Ersan'a. Ersan sıyrılamadı, kaleciden kritik müdahale. Tekrardan Çetin aldı defansa topu. Vurdu kaleye. Out. Ersan geçemedi. Erkan'la top. Erkan vurdu ve gol! Bu şutları maçın başından beri bekliyoruz Erkan'dan. Güzel vurdu, attı golü, tebrik ediyoruz. O gün Kaptırdı topu o gün. Çalıma girdi orada iki kişinin arasına. Mustafa sıyrıldı. Mustafa gönderdi. Erkan vurdu. Yine çok net bir pozisyon kaçtı Serhat. Gole çok yaklaştı. Ufuk Gücü Ersan şık bir çalım orada. Ronaldinho gibi geçti. Şimdi Hasan bıraktı Eyüpcan. Golü yok bugün Eyüpcan'ın. Eyüpcan sıyrıldı. Hasan. Hasan vurdu. Top oyunda çıkmadı. Şimdi Murat. Murat taşıyor topu. Erkan. Erkan vurdu. Defans kapattı. İkinci hamle. Bakıyorum hakeme. Korneri verdi hakem sayın seyirciler. Korner kullanılacak yerden gönderdiler. Mehmet uzaklaştırdı. Hasan. Ersan'a iyi pas. Ersan aşırtma bir vuruş düşündü. Top çıkıyor out. Mustafa. Erkan. Erkan pası güzel Serhat. Tekrardan Erkan vuramadı. %100'lük pozisyonlar kaçırdı bugün KUBİLAY UNITED. Şimdi Osman'da top. Mustafa. Serhat tek pas düşündü. İstediği gibi veremedi pası. Çetin orada vücudunu koydu. Sıyrıldı Eyüp'ten. Pası hatalı. O gün. O gün soluna çekti. Vurmadı. Şimdi vurdu. Çetin'in müdahalesi var, korner. Yerden kullanıldı korner. Dışarıda out. Evet, Serhat'ta top. Şimdi Mustafa. Tekrardan Osman. Erkan gönderdi içeriye bir şut. Mükemmel bir kurtarış. Korner kullanıldı. Erkan vurdu voleyi dışarıda. Eyüpcan. Eyüpcan sıyrıldı. Eyüpcan Çetin'den de sıyrıldı. Korner. Korneri kullandı Eyüpcan yakın. Eyüp'te top hala döndü geriye. O gün. O gün çok iyi sıyrıldı. O gün vurdu dışarıda.